Annecik, annelik, annecik gülme. Serdar git buradan. Bu çocuk organik kendiliğinden oldu.
Burada çift çizgi mi var?
Hamile sözü.
Merhaba, Akasyaana kanalına hoş geldiniz. Daha önce konuştuğumuz doğumda hipnoz videosunun küçük bir uygulamasını yapacağız şimdi. Hazır mısın? Uzaklara gidelim mi biraz? O zaman şimdi burnumuzdan derin bir nefes alıp ağzımızdan güçlü bir şekilde veriyoruz ve içimizdeki nefesi temizliyoruz. Tekrar burundan güçlü bir nefes alıyoruz ve içimize sıkıntı yapan, vesvese yapan tüm kötü nefesi dışarıya atıyoruz. Ve son nefes tekrar burundan, son vesveseler de gitti. Gözlerimiz nazikçe kapalı, göz bebeklerimiz bırakalım istediği yere doğru hareket etsin. Ve şimdi sadece burundan alıp verdiğimiz nefese odaklanıyoruz. Dilimiz, üst dişlerimiz ve damağımızın birleştiği yerde, ağzımız hafif aralık, nefes almaya devam ediyoruz. Ve nefes verirken başımızın uzandığımız kanepe kolunun üzerinde gömüldüğünü ve vücudunun kendi içerisine çöktüğünü hisset. Aldığımız her nefes güzel enerji ve şifayı vücudumuza getiriyorken, verdiğimiz her nefes bedenimizdeki kötü enerji, vesvese, korkularımız ve negatif olan her şeyi atmaya yardımcı oluyor. Ve şimdi nefes verirken alnındaki yayvan kasların saç derine doğru gevşediğini hisset. Ağzının etrafındaki yuvarlak kaslar durgun bir göle düşen damla gibi hareleriyle büyüyor, büyüyor, büyüyor ve ta kulaklarına kadar uzanıyor. Saçının en ucundan ayak parmaklarına kadar gevşiyorsun. Ve şimdi tüm bu gevşeme daha da derinlere inerek devam edecek. Başından ayak bileklerine kadar daha da gevşerken Bembeyaz bir bulutun üzerinde dinlendiğini hisset ve yerden yükselmeye başlıyorsun. Hafif salınarak ve tüm bedenin rahatlamış halde beyaz bulutun üzerinde harika bir yere doğru gidiyorsun. Seni en mutlu eden, kendini keyifte hissettiğin o yer. Ve şimdi bu beyaz bulutun üzerindeki salınmayı tüm vücudunda hisset. Huzur, mutluluk ve şifa senin ve bebeğin için. Ve şimdi kendini çilek renkli bir bulutun üzerinde yatarken kolların iki yana açık, bacakların omuz hizasında açık hisset. Çilek renginde bulut ayak parmaklarından serin serin geçiyor dizlerine, kalçalarına, tüm üst bedenin ve başına kadar seni sarıyor. Ve bu çilek renkli bulutla birlikte kendini derinlerde mutlu ve harika enerjili hissederek yukarıya doğru süzülmeye devam ediyorsun. Bebeğin bedeninde hareket ettiğinde hissettiğin o kelebek vuruşlarını ana ve anılarına kilitle. Sen harika bir gebesin. Enerjin her şeye yetecek kadar, sabrın her şeye yetecek kadar ve sen kendin için yapacağın harika şeyler için hazırsın. Çok mutlu olduğun harika yeri, o güzel anılarını yaşamış olmanın şanslılık hissiyle bedeninde seninle birlikte büyüyen, sana özel olarak verilmiş bu harika hediyeyi severek koltuğa, yattığın yere ve bizlere doğru gel ve yavaş yavaş gözlerini aç. Bebeğini sev, anın tadını çıkart.
Çok teşekkür ederim. Bu müzik filan tabii siz duymuyorsunuz. Huh, çok güzeldi.
Gerçekten.
Evet, çok güzeldi.
Ortaya karışık birçok hani farklı şeyi ve aklımdan söylediğim için tutup tutmaması konusunda emin değildim ama tuttuğuna sevindim.
Ellerinize. Of, o kadar çok hareket etti ki dong dong dong.
Gerçekten.
<laughs> Parti vardı.
Ne yapıyorsunuz? Akasya Ana'ya abone oluyorsunuz.
Değil
De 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 de. <laughs>
mi Monisa? Ulan ne hareket ettin ulan? Hep senin yüzünden çilek bulutundan düşeceğimi zannettim.
Çok tatlısın. <laughs> Malibu sahillerinde, bembeyaz kumsallarda, işte yanımda eşim, göbeğim kocaman, böyle meyveli kokteyllerimi yudumlarken, Meltem,
Alkollü.